Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün inşallah Umre yolcusuyum. Bugün benim doğum günüm. Bu gece inşallah yola çıkacağım. Ve önce İstanbul'a sonra Cidde'ye gideceğiz. Bir sıkıntı çıkmazsa inşallah. Ben valiz hazırlayacağım, çanta hazırlayacağım ve bunun için de birçok arkadaşımdan yardım aldım ve yardım aldığım kadar da internetten, yani YouTube'dan ve Instagram'dan, özellikle Instagram'dan yakın zamanlarda giden insanların neler götürdüğüne çok şükür paylaştılar. Teşekkür ediyorum onlara. Neler götürdüğünü görmüş oldum ve bu yüzden de ben de bir video çekeyim dedim. Çünkü benim de yakın çevremde insanlar var. Allah nasip ederse onlar da gidecek inşallah ve bana da sorarlar. Onlar sorduğunda belki unuturum neye ne koyduğumu diyerekten bir video hazırlıyorum. Hem gelecekte bana hem gelecekteki insanlara yardımcı bir fikir olması açısından arkadaşlar. Bugün çantamı hazırlıyoruz. Peki çantama neler koyacağım? Öncelikle arkadaşlar çok önemli bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben bunu yeni öğrendim. Gideceğimiz ülkede, yani Suudi Arabistan'da bizim normal olarak kullandığımız şu prizlerden yokmuş. Dönüştürücü prizler varmış. Bunları ben tabii ki bilmiyordum. Bakabilirsiniz şöyle. Farklı bir priz, yani Avrupa priz diyorlar. Yani ablam yurt dışından getirmişti yıllar önce. Bu prizi kullanacağım. Sağlamdı. E, bunu götürüyorum dönüştürücü olarak ve oradan almak gerçekten pahalıymış. Buradan temin edin gidin dediler. İnşallah bir sıkıntı çıkmazsa bunu kullanacağım. Bunun yanında bir de iç çantası edin dediler. Bunu bana arkadaşım aldı birkaç özel eşyayla birlikte. E, iç çantasını takmam belki diyordum ama takmak zorundayım. Çünkü e, hırsızlık olayları çok fazla oluyormuş ki bugün zaten komşumun anlattığı olaydan sonra mecbur takacağım. Çünkü bir kadının cebinde para görür, görmüş birileri, hırsızlar fark etmiş bunu. Kadın cebini yırtın derken kadının tenini yırtmışlar ve kadın, yani sonuçta oraya bir ziyarete gitmiş, kadının ziyareti mahvolmuş. Her taraf kan, yani yara bere içerisinde kalmış ve o sırada o hırsızlık yapan kişinin de bileğini buradan kesmişler. O e, Hacı dayı dediğim kişi anlattı. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilmiyorum. Böyle bir olay yaşamışlar. iki bin dört iki bin beş yılları arasında. Ben de o yüzden e, dikkat edip böyle taşıma kararı verdim. Yoksa normalde ben böyle hep önden bir çanta taşırım, bir de sırtımda çanta taşırım. E, bu çantamın, bunlar önemli şeylerden başıydı. Kur'an-ı Kerim'in her yere benimle geliyor çok şükür. Kur'an-ı Kerim'imin Ee, yanında da tavaf duaları ve umre dualarının yazdığı, e, umrenin genel dualarının rehberi olduğu bir kitapçığım da var. Tabii bunu Diyanet bize hediye etti. Aynı zamanda çantasını da verdi. Bir de şu çanta verdi. Bu sabah namazı için bence çok güzel, seccadenin içine atıp hemencecik gidip hemen gidip gelirsin. Ben servisli olan gideceğim. Belki yakınsa yürü, eğer bir arkadaş bulursam pek e, grubumuzda ben baktım listemizde pek yaşıtım da yok açıkçası. Hatta benim de aynı doğan bile yok. İnşallah belki bulursam sabah koşa koşa gideriz, onunla geliriz. Çünkü e, ben Umre'ye gitmeden önce Kudüs'e gittim ve çok sıkı e, bir tempoydu oradaki ve çok güzeldi, harikaydı. Orada da tanımadığım insanlarla gittim ama harika insanlara denk geldim. Rabbim yolumuzu açsın. Tabii e, ne kadar e, şeyle gitmek istesek de şunu asla atlamayın. Arkadaşlar bir kadın olarak yanımızda mahremimizin olması gerekiyor. Ben mahremsiz gidiyorum. Hani bir turla gidiyorum ama bu mahremsiz gidişin yanlış olduğunu biliyorum. Ve bu aa ben böyle gidiyorum, zaman değişti, helalleşti vesaire gibi asla laf etmiyorum. Bunu bilelim, kabul edelim. Mahremli gitmemiz gerekiyor. Dinimiz bunu emretmiş. Ama elimizdeki fırsatlar Ben el, elimizdeki fırsatlar açıkçası el vermiyor. Yıllardır ailemi bekliyorum. E, ailemden gelen yok, arkadaş çevremden gelen yok. O yüzden de yalnız gidiyorum. Akraba çevremden de gelen yok. Sıcağı bahane ettiler, bazı maddiyata. Bilemem tabii ki, orası beni ilgilendirmiyor. Şimdi arkadaşlar aynı zamanda gideceğimiz bölge çok farklı bir bölge olduğu için sıcaklık açısından da e, enerjimiz sık sık bitebilir. O yüzden de yanınızda şişe getirin. E, şişem şu an burada değil, gösteremiyorum. Bir de yanınıza vitamin alın. Ben mesela aldım bir vitamin. Ne olur ne olmaz. Normal hayatımda kullanmıyorum ama oradaki temponun yoğun olacağını bildiğim için ne olur ne olmaz korkusuyla aldım açıkçası. Bir de arkadaşlarım güzel tavsiyeleri vardı. E, mesela ne götürün dediler bana. Hemen söylüyorum. Şöyle çerezler falan aldım. Orada yiyeyim diye, öğün olsun diye. Ara öğün. Çünkü sabah akşam yiyeceğiz. Arada ne yapıyoruz? E, otele gitmiyoruz ya da artık nasıl olacak bilmiyorum. Otele gidilmeyecek. Yemek yok diye biliyorum. Ara öğün için onu e, temin edeceğim. E, aynı zamanda otelde lazım olur diye zaten Kudüs'ten aldığım terliklerim var. Bunu orada kullanacağım derken tavaf zamanında, yani umre sırasında mı orada başka şekilde mi kullanırım yoksa her yere yeter mi bilemediğim için otel içinde otel için özel terlik aldım ve aynı zamanda da minik çantalar yaptım. Bu çantanın içinde yüz maskesi, göz maskesi, yağlar, lazım olacak yağlar, el vücut yağı, <clears throat> kokusuz sabunlar. Ondan sonra e, maskeyi muhakkak götürün. Böyle yüz şeyleri aldım, ne olur ne olmaz. Sonra benim gözlerim kuruduğu için e, göz damlası aldım ve alerjik reaksiyon korkusuyla şurubumdan aldım ve e, ilaç bulma problemi oluyor dediler. O yüzden de yanıma biraz ağrı kesici aldım açıkçası. Ve kızlar için özel bir tüyo veriyorum. E, bu normalde Garnier'in şey şişesi, temizleme suyu şişesi ve içinde e, ütü sihirbazı dedikleri şey var işte. Sıkıyorsun, düzeltiyorsun, ütülenmiş gibi oluyor. Bunu koydum. Çünkü ister istemez biz kızlar e, ütüye ihtiyaç duyabiliyoruz. Ve onun yanında da e, feracelerimin kolları açılır diye böyle internette çok hoş bir sitede buldum. Hem de uygun fiyatı kırk T L'ye mi ne almıştım? kırk mı altmış mı tam hatırlamıyorum. Böyle bileklikler aldım. Böyle şuraya kadar gelecek, kollarım açılmasın diye aldım bunlardan. E size de tavsiye ederim. Aynı zamanda benim güneş alerjim olduğu için yüzüm şişiyor çok güneşte kalınca. Böyle bir şapka peşime götüreceğim. Yıllardır vardı, kalmıştı. Geçen gün önüme çıkınca bunu da götüreyim dedim. E, turist olmayan gibi gezmeyeyim. Böyle popüler şapkalardan takmayayım. Ve benim çok sevdiğim yine o kokusuz sabunu küçük çantaya alan arkadaşım bana beyaz tenli olduğum için böyle bir peçe almış. Beni illaki duyuyorsunuzdur. Yok beyaz tenli kaçırdılar kadınlar tek başına taksiye binmesin gibi birçok uyarılar duyarsınız. Ben de duyuyorum ve ister istemez işkilleniyorum. İnanır mısınız? Ee, Ben Kudüs'e gittiğimde bu kadar o, olumsuz korku içimde birikmedi yani. Çünkü insanlar bana olumlu şeylerden çok olumsuz şeyler anlatıyor. Ben korkuyorum ki siz de korkuyorsunuz. Ben siz de korkarsınız yani benim duyduklarımı duyunca. Ya Allah'ın evini ziyarete gidiyoruz. Ben korkuyla gitmek istemiyorum. Güvenle gitmek istiyorum. Rabbime kendime emanet ediyorum. Elimden geldikçe turumun dışına çıkmamaya özen göstereceğim. Yalnız da gitsem illaki Allah güzel insanlarla karşılaştırır diye umuyorum. Bir de e, sırt çantası taşıyacağım. Sırt çantamın içine de böyle küçük çanta hazırladım. <clears throat> Özel eşyalarım olarak güneş kremi, diş macunu, diş fırçası, işte yüz yağı falan var arkadaşlar. Bir de yine yüz maskesi var, ne olur ne olmaz korkusuyla. Bunların hepsini bu küçük çantaya yerleştirdim arkadaşlar ve güneş kremi, güneş gözlüğümü de götürüyorum. Aynı zamanda sizin de
Yani güneş kremi almanızı tavsiye ederim ki artık normal eskiden böyle yanıyor, yakıyor mu güneşler bilmiyorum ama küresel ısınma diyorlar. Odur budur diyorlar, hava kirliliği diyorlar. Gerçekten o güneş kremine ihtiyacımız oluyor. Ee, bunun yanında ben kıyafet olarak yanıma beş parça kıyafet götüreceğim. iki ferace, üç elbise olmak üzere. Ee, bunları da hazırladım burada. E, valizimi büyük tutuyorum. Valizimi büyük tutma sebebime gelince oradan hurma ve zemzem getirmeyi çok istiyorum. Çünkü gerçekten insanlar da benden bunu çok talep ediyor. E, çok şey istiyorlar, yüzüktür, tesbihtir vesairedir ama inanın arkadaşlar bunu maddi boyutta karşılasam bile getirme konusunda erinirim ki risk isteyen arkadaşlarım var yakın böyle, onlar bazı istediklerini elimden geldikçe buldukça getirmeye çalışırım. Ama tabii ben oraya alışverişe değil açıkça e, ve netçe söyleyeyim, ben oraya ibadet etmeye gidiyorum. Bunlar o ibadetimin en en dışında sonda kalan şeyler. Önceliğim her zaman ibadetimi en güzel şekilde yapmak olacak. E, burada elbiselerim ve feracam var. Burada geceliklerimi böyle her şeyimi paketlemek istedim. Ne olur ne olmaz. Çünkü biz Kudüs'e yalnız başımıza gittiğimiz zaman valizimizi açtılar. Tabii zarar vermediler ama böyle ellerinin kimsenin ellerine değmesini istemiyorum. Hele ki hadi Kudüs neyse dönerken yaptılar bunu, girişte yapmadılar ama şöyle düşünün. Ben bütün bu kıyafetlerimi yıkadım. Deterjansız yıkadım hatta. Önce deterjanlı sonra deterjansız durulandırdım ki oraya tamamen tertemiz çıkayım diye. Tabii ki ihram yasağı koku sürmek. Ama önceden koku sürdün, işte yani temizlendin, güzel koku sürdün, işte ihrama girdin, sıkıntı yok. Ama ihram sırasında girersen, ay ihram sırasında giydiğinde koku sürersen bu ihram yasağını aşmış olursun. Çünkü o ihramdan önce bir temizlenmezsek, yani bir güzel temiz bir koku sürmezsek elimize vücudumuz yani ter olur. İnsanları rahatsız eder ki bununla ilgili e, ben bayağı bir video izledim. Böyle yapılıyormuş. Ben mesela bunu bilmiyordum yapıldığını. Sanıyordum ki sıfır gideceksin. Ve bu beni düşündürüyordu ki çok şükür ki doğrusu şeymiş, hani sürünebilirmişiz. Bazısı mesela deodorantınızı falan getirin diyor. Yani bir parfüm sıkın diyor. Ben hani doğal yağların taraftarıyım. Çünkü zaten Allah'ın evine gidiyorum. Üzerimde daha çok böyle e, etil alkol bile olsa, hani uçucu alkol vesaire de deseler böyle içimde üzerimde pek hoş olmayan kokular taşımak istemiyorum. O yüzden yağları kullanıyorum. Size de onu tavsiye ederim.
Valizimi çok doldurmayacağım. Böyle birkaç eşarbım var. Böyle e, iki elbisem işte topu topu beş tane, bir de üzerimdeki sadece altı tane. on beş gün boyunca tabii ki yeter de artar. Ben aslında iki parça bile elbise götürsem yeterdi belki. Ya ki on beş gün için belki yetmezdi. üç olsaydı iyiydi derdim, bilmiyorum da. Hani ben odada tanımadığım insanlarla kalacağım. Pat diye yıkayabilecek miyim, pat diye kuruyacak mı bundan emin olamadığım için bu elbiselerimi götürüyorum. Bu elbiselerimle de bütün Türkiye'yi, hatta Kudüs'ü de gezdiğim için o Kudüs'ü de gördüler. Kabe'yi de görsünler diye bir zihne büründüm. Ne kadar doğru bilmiyorum ama hani oranın havasını teneffüs etsin istiyorum. Mesela Kur'an'ımla tüm dünyayı gezmeyi hayalim var. Kur'an'ımla her yere diye. Allah tabii nasip kısmet ederse. Böyle işte valizimi ufak ufak hazırlıyorum. Valizime bu elbiseleri koyacağım. Geldiğince boş tutmaya çalışacağım valizimi. Nasıl yerleştirirsem yine de kafam karışmıyor değil. Çünkü valizim gerçekten büyük. Böyle çarşaf takımı aldım mesela, ferace çarşaf. Orada giyinmek için çok rahat, çok övüyorlardı. Ben de açıkçası çarşafı beğeniyorum. Ha, nefsime ağır gelip giyemem ama en azından orada giyinebilirim. Çünkü orada tesettürümüze daha dikkat etmemiz gerekiyor. Böyle iki katlı elbise aldım. Peçe aldım. iki üç tane peçem var. İşte yine bu da bir peçe. Yine bu da bir peçe. Bu da böyle bir peçe. Bu tül. Diğeri Medine kumaşıydı.
Böyle iki tane de eşarp aldım. Medine eşarp, Medine kumaşı aldım böyle elbiselerimi üstüme giyinirim diye. Orada zaten turda bizim belli olmamız için renkli şeyler veriyorlar. Belli olalım, kaybolmayalım diye. Bu özel çantamı da koyayım ve aa demeyi unuttum size. Bence yanınıza bir adet dikiş çantası alın. Küçük çaplı çanta boy için. Benim sık sık düğmelerim kopar. İşte ya da bir yerlerim yırtılır kıyafetlerimin. Bu yüzden kullanırım. Size de tavsiye ederim. Siz de alın. E, benim söyleyeceklerim bu kadar. E, özel çantama sıra gelince, sırt çantama sıra gelince ne koyacağım diye sorarsanız hemen söyleyeyim. Ben çekim yapan birisiyim. E, her yeri çeken birisiyim. Ben böyle e, gidemem korkusuyla anılarıma bakmayı da seven bir insan olduğum için kendime selfie çubuğu aldım. Yeni, hiç kullanmadım. Sadece denedim, çalışıyor. E, bunu kullanacağım orada telefonumla birlikte inşallah. Ve umre dualarım var. Bunlar olacak çantamda. Defterim var. Arkadaşım hediye etmişti. Onu da oraya götürmek istiyorum. Powerbank aldım. Ve bir de ne aldım orada kullanabilmek için size söyleyeyim mi? Çerezlerim vardı. Bu şekilde. Buradan lazım olduğu zaman çıkaracağım hemen ve kullanacağım inşallah. Ee, ve terliklerimi de buraya koyacağım. Şöyle poşeti var. Bu poşete koyacağım. Bu şekilde bu çantaya da bunları böyle koyacağım. Temiz. Tavaf esnasında lazım olur diye götürüyorum o terlikleri. Hani ne olur ne olmaz. Tavaf çorabım da var ama yine de yedeğimde dursun. Hafif şeyler sonuçta. Özellikle hafif şeyler seçiyorum. İşte böyle şunu ters koyayım da Kur'an-ı Kerim'ini de buraya koyacağım. Ona denk gelmesin. Ayakkabılarıma denk gelsin. Tabii tekrardan kontrol edeceğim. Bunlar benim için çok önemli şeyler. Şöyle bunları da koydum mu? Ve asla unutmamamız gereken şarj cihazım. Şarj cihazını da koyayım şöyle ön kısma. İnşallah kazasız belasız giderim. Sizler de inşallah isteyenler de gider kazasız belasız.
Kalem alın muhakkak yanınıza. Şunu da koyduğumu benim bu çantaya dair kolluklarımı ve peçemi de alayım. Kolluklarımı ve peçemi de koyuyorum ve bu çantaya dair koyacağım şeyler burada son buluyor. Maskelerimi de peşime alıyorum arkadaşlar. Şu gördüğünüz küçük çantamı da yanıma aldım mı benim bu çantaya koyacak artık bir şeyim kalmıyor. Ön çantama, yani şu çantama koyacağım şeyler gözlüklerim ve kokusuz sabunum bu çantaya koyacağım. Ve tabii ki cüzdanım. Artık bir de şurada kulaklığım vardı. Kulaklığımı da koydum mu artık ben yol için hazırım. otuz kilo hakkımız varmış. Ben gitmeden önce zaten valizimi bir tartacağım kaç kilo olduğunu ve ona göre oradan aldıklarımı kafadan hesaplayacağım. Yani size de aynısını tavsiye ederim. Ee, bu kadar arkadaşlar. Ee, yorum yapmak isterseniz, bana fikir vermek isterseniz yorumlarınızı bekliyorum. Size de nasip eder. İnşallah bana da varmayı nasip eder. Var, varırsam eğer videolarımı zaten görürsünüz. Allah'a emanet olun. Beni dinlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Güle güle.